Hadi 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 ağlatacağım sizi, ağlatacağım. Ne oluyor bu ahlama sesini kimde geliyor?
Burak yemin ediyorum mikrofon osurdu.
<laughs> Of, ormanda şimdi burayı sikeceğim.
Uyu! Okudum çocuğu.
Abi bizim takımın sakatlık şaka mı?
O top benim lan piç.
Abi Burak çok huzur verici değil mi? Ben az bir etrafa bakacağım bu arada.
Hop!
Mete koş. Şey bas.
Vay be gerçekten.
Mal herif. Bu Mete niye iki tane koşmayı basmıyor? Verdi o top.
Ayağına vurdum bana oldu amına.
İzle şimdi.
Oğlum ben niye moonwalk atıyorum görüyor musun?
Malım malım malım.
Kalede kim var beyler?
Oğlum 2v3 atıyoruz hadi.
Ayaz.
Mete pas pas pas, direkt rovaşitaya kalkacağım.
Hadi. Mete.
Direkt rovaşita.
Çubuğu.
Bura duvardan.
Burayı.
Burak'ı al mısın kanka?
Abi.
İzleyin abi. Kalede kim var hatırlatayım.
Mete sen sakat mısın? Abi sen sakat mısın?
<laughs>
Ben kendi kaleme gol attım ya. Bura aç ortayı direkt rovaşita.
Sen ortaya, sana orta açan sikerler.
Şu top asla bana gelmez ama ha.
Mete'ye atacağım. <laughs> Oy.
Aa gol attı lan.
Ay! Vay malın oğlu amına koyayım.
Ana. <laughs>
<laughs>
Ay şey var ya, W speed.
Benim sayemde amına koyayım bende top. Bende lan bırak.
Mete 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 Mete. Ayaz Ayaz Ayaz.
Oba.
O Mete kaleye geçti
Mete Mete
Oba.
amına koyayım.
Mete.
Mete kalesi.
Sen mal mısın kanka?
<laughs>
Atayım
Ayaz direkt
Molesleyemiyoruz.
pas atayım.
yolla.
Pas atayım beyler.
Mete pas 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 pas. Lan bomboşum bomboşum.
Puniso Puniso Puniso.
Bomboşum.
Beyler pardon. Hallediyorum.
Al.
Poçi poçi poçi.
Oha.
Aa adam gelmiş.
Abi bizim kalenin sakatlığa bak bak bizim.
Mete top geldi top.
Amına koyayım benim suçum yok. İzleyin abi izleyin. Video kaydını izleyin.
Hadi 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 hadi.
Oha benim.
Bizim kalenin IQ baya düşük ha.
<laughs>
Vallahi.
Pas versene amına koyduğum.
Oy! Ne pasını vereyim amına koyayım. Ha.
Gel abi konuşalım.
Poçi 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 senta. Poçi poçi poçi
Ayaz.
Girdi.
senta. Ay senin amına koyayım ya.
Harbi yok.
Abo. Poçi
Çok zeki bir şeyim ben ya.
Onlara merhameti.
Nasıl sikiyoruz ama? Tam geçeceğim şunu.
poçi poç abi.
Bekle şunu geçip atacağım.
Poçi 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 senta.
İleride kal, ileride kal Buğra. Bekle ileride kal.
Poçi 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 senta.
Ha ha ha. Vur.
Ah.
Poçi poçi senta.
Şu çekerken vurdu orası.
Poçi.
Bizim kalenin var ya, bizim kalenin var ya.
Mete, Mete, Mete.
Beyler videoyu izleyin. Rahat olun beyler.
Ne yapacağız adama? Son atışı kullandı.
Poçi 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 senta.
Apır. Al.
Buğra.
Buyur abisinin gülü. Seni dinlemekteyim.
Sana bir daha soru sorarsam amına koysun.
<laughs>
İzle izle.
Mete geri geri.
Poçi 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 senta. Hoba hop senta. Hadi bakalım.
<laughs> Harbi attım.
Buna da derler W speed o.
Sal. Ben oyun oynamak istemiyorum daha fazla.
Niye pes mi ettin ama? Mete yapıştır.
Ulan amına kodum bir kere de düzgün aç topu.
Ayaz.
Nasıl ben o amına koyayım o?
Ama aman Ayaz aman. Boştaki adama gelme aman Ayaz.
Daha sıçarım am.
Mal Mete.
Benimle alakası yok.
Mal Mete.
MVP kim abi?
Ha Buğra MVP olmuş.
Ya bu siktir git abi.
Yeah! MVP kim beyler?
<laughs> Bakın 7500 puan yapmış.
MVP kim?
600 puanla kaçırmış. Ha tuttum. Tuttum tuttum, Mete yapıştır. Pas, duvar duvar duvar. Duvar.
İzle izle. İzle izle.
Ya gol çek.
Ah şu Mete'yi var ya. Ah şu Mete'yi var ya. Oğlum bu oyunda Balenciaga var.
Yani bu şaşılacak bir şey mi bu kadar amına koyayım? Maymun görse şaşırmaz.
Balenciaga hani çok ünlü bir marka ya amına koyayım. Tam Valorant'ın var mı?
Oo, ha.
Valorant'ın var mı? Valorant'ın var mı?
Valorant sponsoru yok amına koyayım.
Valorant'ım var.
İşte şaşırılacak bir şey.
Valorant'ım var.
Kim var amına sponsor? Riot Games.
Kim lan kim?
Kim kim? Meme postu beğenen diye adam <laughs> ananı sikeyim ya.
Meme postu beğenen.
Abi adam yok.
Enta, Koçi, Koçi. Ben de beyler.
Al şu açık açık artık bir amına.
Ama ne yaparız gelme tamam. Hadi.
Abi bizim kaleler harbi niye bu kadar?
Aman ha gelme bura. Sikin şunu. Beyler kalede kim var biliyorsunuz.
Gelmiyor ben.
Hücum.
Allah'ım ya Rabbim kafayı yiyeceğim artık ya.
Yemin ederim benim üstüm.
Orospu'ya bak ya.
Yemin ederim benim suçum yok.
Aman ha ye topu.
60
Ye ye.
Bu sefer
saniyede saldık abi gerçekten.
bak. Bomboşum ben.
İlerle.
Lan bomboşum. Lan bomboşum bomboş.
Daha abi işte daha ne yapmam gerekiyor ya?
Aman ha bana gelme. Aman ha bana gelme.
Yanındaki adam oynayacak.
Beyler kalede kim var?
Oh. Yanlış tahmin.
Geldi.
Ya.
Allah'ım Allah'ım gerçekten abi.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Yok.
Benim suçum varsa şerefsizim.
Yok gerçekten.
İzle abi.
Ay gerçekten gerçekten yok abi, bitmiştir yani.
İzle abi.